Kaçıncı oldum? Birinci oldum! Birinci oldum! Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Fashion Famous oynuyoruz. 1 Nisan arkadaşlarım olmuş bakalım herkese kızırsan sarısından bir geçelim. Evet, şimdi ne diyor bize? Maxed out credit card. <laughs> Bu ne ya? Dalga mı geçiyorsun? Ben işte prenses kombini yapayım geç ya. <laughs> Gerçekten diyorum. Şunu giyinebiliyor muyum ya? Bir saniye, bir şunu bir şey yapayım da. Bir bakalım. Aa, giyinemiyorum. Dalga mı geçiyorsun ya? Balerin olamıyor muyuz? Aa, hiçbir şey olmuyor. Niye böyle? Şunu bir giyineyim de. Böyle şey olsun. Heh. Tamam. Başka ne giyinebiliyoruz? Vay! Şunun güzelliğine bakın ama üstüne başka bir şey daha lazım sanırım. Bize pek olmuyor da. Konsepti anlamadım demiş biri. Ben de anlamadım. Kredi kartı max diyor. Kredi kartın ana bu yani hiç borcun yok. Üstüne üstlük istediği kadar böyle sınırsız kart harcama, öyle mi? Anlamadım. <laughs> Boş ver ya, unut gitsin. Ben öylesine bir kombin yapmaya karar verdim. Bu ne böyle? İnanmıyorum. <clears throat> Deniz kızı çok iyi. Şimdi. Aa, çok tatlı. Bu klasik bir kombin. Ben başka bir şey yapacağım. Daha hiçbir şey yapmadım yalnız. Şunu yapmak istiyorum. Bir saniye. Al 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 al. Al şunu. Tamam mı? Bence çok güzel olacağız. Şu kapatıyor mu? Yok, kapatmıyor altımızı. Aslında çok tatlı olurdu ama no, I don't. Lütfen. Çünkü neden? Ayakkabı aman kapatmıyor yani. Ayda bu da olmadı ya. Of. Git ya. 84 saniye mi? 84 saniye ne, dalga mı geçiyorsun benimle? Neyse tamam. Değiştiririz artık, değiştirdiğimiz kadar. Mor konsept oldu resmen. Gerçekten ya. Şuna farklı saç modelleri gelmiş ya. Şunu silelim, bunu silelim. Heh. Hadi. Çok az. Hadi ya, lütfen, çok az saniyemiz kaldı ya. Ya bu ne ya? Hadi güzel bir şeyler lütfen. Lütfen. <laughs> Evet, hadi bakalım. Ay, şunu diyordum ben, kastediyordum aslında. Heh, tamam. Tamam, çok güzel, çok güzel. Muhteşem, müthiş. Efsane ya. Heh, tamam. Oldu oldu. Çok güzel oldu. Hadi bakalım. Koşamıyor muyuz? Yazıklar olsun. Heh. Aa, bu çok tatlı oldu bence.
Acayip iyi oldu ya. Bence ne dersiniz? Çok tatlı. Tamam. Tatlı bir kombin yaptık bugün burada. Hadi bakalım. Şimdi bir de kanat falan varsa güzel durabilir. O yüzden. Vay, bu kanat nasıl? <gasps> Çok güzel. Zaman doldu. Gerçekten zamana bakmadım. Winter Wonderland. Kışta Wonderland'da bir gün. Merve diye birisi geliyor. Aa, çok tatlı. Ama saçından kaybetmiş bence bir tek. Bir de üstünü beğenmedim. Yok ya. Çok da güzel. Aa, numara veremedim kıza ya. 3 verecektim. 3 bence yazalım. 3. Ona 3'tü. Buna 0. 0. 0. Bu iyi. 0 yani bence. Hiç beğenmedim. Zaten hiçbir şey yapmamış ki. Aha. Ay. 5. 5 yazayım da 5 versinler. Hadi çok güzel oldu. 4 verdi biri. 4 verdi. 4 kazandım. Yes. Evet. La la la. 2 verdim yine. Al ben de sana 1 vereyim. 1. Al 1 verin arkadaşlar. <laughs> Ben de sana 1 verdim. Bana 2 vermek ne demekmiş görürsün şimdi. Ay 0. Hiç vermiyorum. 0 0 0. 0 veriyorum tabii ki de. Bol bol 0. Ne biri be? Dalga mı geçiyorsun? Moda hak etmiyor diyor. Yani gözlük kötü. Elinde tuttuğu kötü. 1 ya. 1. Çok veremem. 0 verdiğinizde 5 sayılıyor. Hayır. 5 sayılmıyor ki. Bak 5 vermek böyle oluyor ama ben buna 2 veririm. Beğenmediğinize 1 verin. He, tamam. Aslında öyle olmuyor diye biliyorum ama öyle mi oluyor? Yorumlara yazın ya. 0 verince 5 mi sayılıyor? Vay, çok güzel. İkinci oldum. İkinci oldum. Yaşasın. Az birinci hiç hak etmiyor diyeyim de.
Evet. Ne? Yine mi? Diyor. Evet. Birinci mi olmuş geçen turda? Allah Allah. Vay, 140 lira oldu da parayla ne alınıyor burada anlamadım. Emoji falan mı? Yo. Allah Allah. Evet. Hadi bakalım. Benim gerçek karakterim de bence çok tatlı. Çok seviyorum ben bu karakteri ya. Oo, şu tipe bakın ya. Kedi gibi yaptım. <laughs> Buraya girilebiliyor mu? Bakayım. Aha. <laughs> Vay ya, buraya girildiğini ilk defa gördüm ha. Buradan girilmiyor mu? Neyse, burada kaldım. Burada kaldım. <laughs> Keşke girmeseydim. Ha, tamam, çıktım. Ve yeni oyun başlıyor. Tamam. Evet, hazır mıyız? Evet, başlayalım hadi. Ay arkadaşlar, keşke burada yapılsaydı. Gerçekten burada verselerdi. Böyle butona bassalar. Crazy Tea Party. Çılgın çay partisi yani. Çılgın çay partisine ne giyinilir ki? Allah Allah. Bir bakalım. 3, 2, 1. Tamam ya, kıyafetlere bakarak evet, gerçekten de çılgın çay partisiymiş. Şimdi ne giyinilir acaba? Bir düşünelim. Hangisi hangisi? Böyle hareketli bir şeyler katmak istiyorum, anladınız mı? Öylesine bir şeyler giymek istemiyorum. Çılgın çay partisi derken acaba ne kastediyor? <laughs> Şu olabilir aslında. Altına da etek giyinebiliriz. <laughs> Çok tatlı. Cidden ben çok beğendim giydiğim şeyden. Çok memnunum şu anda. Ya da bir saniye ya, bir saniye. Başka neler var? Başka şeyleri de görmek istiyorum. Çünkü başka şeylere de şans verelim, değil mi? Bunlar var. Sadece üstleri sayın. Altı değiştiririm çünkü. Bir düşünelim. Çılgın çay partisi. Şimdi çay partisini anlarım da çılgın <laughs> derken sanırım daha fazla böyle parti gibi yapıyorlar. Ama bu olabilir bence. Üstü biraz sade oldu. Üstüne o yüzden ek bir şeyler katmak istiyorum. Ay çok uzun bu ya. Uzun sevmem. O yüzden kısa bir şeyler ayarlayalım. <laughs> Çılgın dediği için bir de topuklu ayakkabı lazım şimdi. Şöyle pembe mi giyse beyaz mı giyse? Şöyle şundan giysin bence. <laughs> Çok tatlı olacak. Bakalım, ama zaten ayakkabısı var ki bunun. Aa, ya olmasaydı. Şu nasıl?
Bence çok tatlı. Ama başka bir şey de giyinebilir. Bir dakika. Şimdi bir çıkaralım. Ay çok zor arkadaşlar kıyafet bulmak. Şu nasıl? Ay çok daha da kötüleştirdim. Keşke giymeseydim. Ha, bunu giyinip altına bir etek giyinebiliriz. En iyisi bu ya galiba. Şöyle. Ya da şunu tatlı bir şeyler yapmak istiyorum. Aa, belli olmuyor arkadaşlar. Şöyle hemen. Hadi ne olur. Bir şeyler lazım bana, bir şeyler hadi. Şu iyi mi? İlk başta giydiğimiz mi giyelim? Şunu giyelim ya. Ben bunu beğendim. Bunda gözüm kaldı valla. <laughs> Değil mi? Tamam. Hatta üstünü de değiştirmeyeyim ya, değil mi? Evet, üstünü de değiştirmeyeceğim. Bakalım başka ne yapabiliriz? Tamam, saçlara bakalım o zaman. Ya biraz sade mi oldu? Çılgın çay partisi diyor yani. Sade oldu. Bir tane etek alalım. Üstünü değiştireceğim ya. Bilemiyorum. Hadi. Hadi ya lütfen. Şunu giyeceğim ya da. Hadi. Ya lütfen bir şey giyin, razıyım. Tamam artık bunu giyindi ya. Yapacak bir şey yok. Şuna bakar mısın? Hadi kısa bir saç seçeceğim sanırım. Ya da böyle hareketli bir saç seçeyim mesela. Örgü olabilir de bu çok fazla uzun. Şu. Şu iyi. Şu an var ya hayatımdaki en kötü kombini yapmış olabilirim. Gerçekten ne yaptım ben ya? Ay, kız gerçekten kel daha güzeldi ya. <laughs> Gerçekten bu ne? Ne yaptım ben kıza? Evet, şöyle bir surat ifadesi nasıl olur? Biraz yaklaşalım da alamıyorum surat ifadesini. Ha. <laughs> Şu tipe bak ya. Neyse tamam artık. Aa, zaman doldu. Şunlar. Aa, beyaz kaldı. İnanabiliyor musunuz? Neyse tamam hadi bakalım. Çok korkuyorum. Hadi Fashion Famous. Başlıyor. Şovu başlıyor. Beyaz mı kalsa kedi kulakları, ne dersiniz? Mavi olsun şöyle, tamam. Zeynep Berin diye biri geliyor. Bakalım. Aa, tatlı. Çok tatlı. 3 veriyorum. Bence güzel. Çok güzel, evet, beğendim.
Tamam. Sadece pro diye biri geliyor. Bakalım. Çok abart. Hayır, bir. Ha, kötü kraliçe gibi olmuş. Hayır, 1 1 1. 1. Bence 1 yani. Neyse, ne verdiğimi söylemeyelim ya. Sürpriz olsun. Cherix Damla diye biri var. Bakalım. Aa, çok tatlı. Çok tatlı. 4 veriyorum. Ya da 3 vereyim çünkü elbisesi çok kötü. Yani elbisesini biraz daha güzel yapsaydı. Evet. Bu 0 0 0. Ne olur 1 verin şuna ya. Bu birinci olursa gerçekten kendim, yani bu ne ya? Gerçekten bu birinci olursa yani ben hayli hayli güzelim. 0. Herkes 0 versin hadi. 2 mi verdim ben ona yanlışlıkla? Gerçekten mi ya? Bu da çok çirkin. Arkadaş rak mı? Rak. <laughs> Ey Allah'ım ya. 10 diyor bir de. Rakçı değil yani bu. Çay partisi arkadaşım böyle mi giyinir? Heh. Çılgın çay partisi dediği için böyle giydim. Arkadaşlar yanlış anlamayın. Hadi 5 5 5 5. Lütfen 5 verin. 5 5 5 5 5. Hadi. Lütfen 5 verin. <laughs> Nasıl? 2 verdim ama diyor. Ya neden 2 veriyorsun?
Özgü bitir.
Tamam dur. Zaten bu parti bitsin, kaçıncı olduğumu göreyim. Ay bu ne ya? Zaten hiç giymemiş ki. Oyuna daha yeni gelmiş bence. Evet. Son kişi galiba. Pek emin değilim ama. Aa, ne yaptın? Oy! Yemin ederim cadıdan daha az korkardım. Ne yaptın kız sen kendine? Aa, 2. 2 veriyorum ya. Çok da güzel değil bakın. Ya 2'yi hak ediyor en fazla. Hayat Yaren diye birisi var. Ne? 3. 3 veririm. Evet, hadi bakalım. Daha sonra evet bitti galiba. Hadi bitti mi? Allah bitti, kaçıncı oldum ben, kaçıncı oldum, kaçıncı, hadi. Hadi kaçıncı oldum? Birinci oldum. Birinci olmuşum arkadaşlar, şu anda birinci olmuşum. Gerçekten çok mutluyum ya. Bakın birinci olmuşum.